Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Sadakallahu azim. Sallu ala rasulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kâlel melikü ı'tûnî bih. فَلَمَّا جَاءَهُ الرَّسُولُ قَالَ ارْجِعْ إِلَى رَبِّكَ فَاسْأَلْهُ مَا بَالُ النِّسْوَةِ اللَّاتِي قَطَّعْنَ أَيْدِيَهُنَّ اِنَّ رَبِّي بِكَيْدِهِنَّ عَلِيمٌ. Sadakallahu azim. Aziz ve muhterem Müslümanlar, Cumamız mübarek olsun, hayırlara vesile olsun inşallah. Cenab-ı Hak sözlerimizden sizleri ve bizleri müstefid eylesin, doğru konuşabilmeyi ve doğru anlaşılabilmeyi nasip eylesin. Kur'an-ı Kerim'in feyzi ve bereketiyle hepimizi nasipdar eylesin. Nefsimizin şerrinden cümlemizi muhafaza eylesin. Cümle ölmüşlerimize de rahmet eylesin inşallah. Yusuf suresinden kaldığımız yerden okumaya devam ediyoruz. Geçen hafta bir yıllık izne ayrılmıştım. Ondan önceki hafta Yusuf Peygamber ve Züleyha arasındaki o kavga, o tartışma geçmişti. Ve kapıda onları Melik yakalamıştı. Daha sonra Melik'in hanımı, Melik Murati, yakın arkadaşlarına Yusuf Aleyhisselam'ı göstermişti. Onlar da bu bir melek olmalı dediler. Ve daha sonra Yusuf Aleyhisselam'dan istediğimi yapmazsa o zindana atılanlardan olacak dedi. Ve Yusuf Aleyhisselam da zindan beni bu çağırdığı şeyden daha sevimlidir Rabbim diye dua etmişti. Zindana, şimdi burayı okuyacağız bugün. Zindana Yusuf Peygamberle birlikte iki arkadaşı daha giriyor. Ve onlar iki rüya görüyor. Yani her birisi birer rüya görüyor. O rüyalardan birisi üzüm sıktığımı görüyorum. Birisinin rüyası bu. Diğer arkadaşının rüyası başımın üstünde ekmek var, ekmekten kuşlar yiyor. Ötekinin rüyası da bu. Ve Yusuf Peygamber burada sizin bu gördüklerinizi Allah'ın bana ihsan ettiği bir ilim sayesinde bilirim diyor ve ondan sonra birkaç ayeti kerime boyunca rüyayı tabir etmeden bize bazı mesajlar veriyor. Şimdi bugün okuyacağımız pasaj bundan ibaret. Yani Yusuf Peygamber'e iki arkadaşı, zindan arkadaşı onlara gördüğü rüyayı tabir etmesini istiyorlar. Yusuf Peygamber de rüyaya tabir etmeden önce bir şeyler söylüyor. Bakalım ne söylüyor?
İnni taraktu millete kavmin la yu'minune billahi ve hum bil ahireti hum kafirun. Önce dedi ki bu tabirini sorduğunuz şeyleri ben mimma allemeni Rabbi, Rabbimin bana öğrettikleri sayesinde onu tabir edebilirim. Sonra öncelikle şunu bilmelisiniz ki rüyayı tabir etmeden önce onlara bu mesajı veriyor ve biz Yusuf suresine başlarken, bütün Kur'an-ı Kerim'in surelerini, kıssalarını başlarken, anlatırken hep şunu söylüyoruz. Kıssadan hisse vermek niyetindedir Kur'an-ı Kerim metni. Zaten kıssaların genel amacı muhatabına bir mesajın iletilmesini sağlamaktır. Muhatabını iletmek istediği mesajı muhatabına geçirmeye çalışmaktır. Kur'an-ı Kerim'de de bu var. Biz çocuklarımıza bazı ibretlik hikayeler anlatırız, bazı kıssalar anlatırız, başımızdan geçen olayları anlatırız, başımızdan geçmese bildiğimiz hikayeleri anlatırız ve muhatabımızın bu hikayeden bir mesaj almasını isteriz, arzu ederiz ve o mesajdan sonra davranışlarını düzeltmesini isteriz. Daha selim, aklı selim ile hareket etmesini, kalbi selim ile hareket etmesini isteriz. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim de bu amacı gidiyor. Kur'an-ı Kerim kıssaları da bu amacı gidiyor. Yusuf Peygamber'e rüya tabiri soruluyor. Yusuf Peygamber rüya tabirine başlamadan önce şunları söylüyor. İnni taraktu, ben terk ettim. Rüyanızı tabir etmeden önce şunları bilmelisiniz ki ben terk ettim millete, o öyle bir dini, öyle bir inanışı, öyle bir yolu terk ettim. Kavmin la yu'minune, öyle bir kavmin dinini, inanışını terk ettim ki la yu'minune billah, Allah'a inanmazlar. Ve hum bil ahireti hum kafirun. Ahireti de inkar ederler. Ahiretin de üstünü örterler. La yu'minune billah. Allah konusu olunca la yu'minune billah, inanmamak kelimesi, iman etmemek. Allah'a iman etmezler. Öyle bir kavim ki. Ahirete gelince kafirun. Ahireti de üstünü örterler. Ahireti de kabul etmezler. Ahiret gerçeğini, hesap günü yani. Hesap günü gerçeğini de kabul etmezler, üstünü örterler. Hesap günü gerçeğiyle yüzleşmezler. Hesap günü kefera üstünü örtmek dedik ya. Üstünü örtmek. Hakikatin üstünü örttükleri için Kur'an-ı Kerim onlara bu yakıştırmayı yapıyor, bu sıfatı veriyor. Kafirun, kefera, hakikatin üstünü örtenler, inkarcılar diye çeviriyor bütün mealler ama sanki biraz eksik gibi. Hakikatin üstünü örtme fiili var. Gerçeğin üstünü örtme, bazı şeylerin üstünü örtme. Bir insan bir şeylerin üstünü niçin örtmeye çalışır? Neyin üstünü örteriz? Neyi bilinmesini isteriz? Eğer bir kahramanlık, bir erdemli davranış, bir onurlu duruş ortaya koymuşsak, onun peşindeysek bunun üstünü örter miyiz? Bunun üstünü örtmeye çalışır mıyız? Kamunun yararına, kendi menfaatimize, sadece salt kendi yararımıza değil de insanlığın hizmetine bir iş yapmışsak bunun üstünü örtmek ister miyiz?
İnsan neyin üstünü örtmek istiyorsa, insan psikolojisinde neyin üstünü örtmek varsa, işte o Kur'an-ı Kerim'in hitap ettiği, kafirler dediği insanların üstünü örtmeye çalıştığı şeyler. Allah'a inanmazlar, ahiretin üstünü örterler. Hesabın üstünü örterler. Hesap vermek istemiyorlar. Bunu daha önce de konuşmuştuk burada. Hesap verilebilir bir hayat yaşamak istemiyorlar. Kur'an-ı Kerim'in esas meselesi bu. Öncelikle tevhid inancı. Şimdi Yusuf Peygamber'in rüyayı tabir ederken bu okuyacağımız 4-5 ayeti kerimede tevhid inancını gerçekleştiriyor ama o tevhid inancı bakınız neyle başlıyor? Zaten Kur'an-ı Kerim'in takım kavramlarından bir takım da budur. Men amene billahi vel yevmil ahir. Allah'a ve ahiret gününe imanı Kur'an-ı Kerim hep beraber zikreder, yan yana zikreder. Bu bir mesajdır. Burada anlatılmak istenen bir şey var. Alelade bir tayin değildir yani. Alelade bir seçim değildir. Men amene billah vel yevmil ahir. Allah'a ve hesap gününe iman edenler. Yu'minune billahi vel yevmil ahir. Allah'a ve ahiret gününe iman ederler. Allah'a iman etmek, ahirete iman etmek demektir de o yüzden beraber zikrederler. Kur'an-ı Kerim'in Allah'ı inkar ediyorlar dediği husus da budur. Ahireti inkar ediyorlar. Allah'la birlikte olmazsa olmaz kavram olan hesabı inkar ediyorlar. Bütün problem burada başlıyor. Hesabı inkar ediyorlar. Hesap vermek istemiyorlar. Hesaba inanmıyorlar. Çünkü hesabı kabul etseler dünyada da ona göre yaşamak durumunda kalacaklar. Yani bu din, öyle değil mi? İslam'ın getirdiği ilkeler sadece teorik, nazari bilgiler değil. İslam bazı şeyleri vaz ediyor. Sadece teorik olarak inanç dünyasında, düşünce dünyasında kabul edilmesi gereken bazı ilkeler olsaydı, bunu da daha önce konuşmuştuk, bunu kabul ederlerdi. Sadece düşünce dünyasında bir takım ilkelerin kabul edilmesinden ibaret bir öğreti olsaydı İslam dini, Allah sadece bizden bunu bekleseydi bunu yaparlardı. Mış gibi yaparlardı, hiçbir şey yapamıyorlarsa bile mış gibi yaparlardı. Ey Muhammed, bizden ne istiyorsun? Allah'ın varlığını ve birliğini kabul edin. Tamam, kabul ettik. Bu putların Allah indinde hiçbir değeri, önemi olmadığını, size rızık verenin, sizi yaşatanın, sizi var edenin, sizi sorguya çekecek olanın Allah olduğunu, Allah indinde size hiç kimsenin yardım edemeyeceğini kabul edin. Tamam, onu da kabul ettik diyebilirler ve köşelerine çekilebilirler, hayatlarına devam edebilirlerdi. Malları ve canlarıyla İslam öğretisine karşı savaş açtılar. Çünkü İslam öğretisi sadece düşünce dünyasında bir takım ilkelerin kabul edilmesinden ibaret bir din değildir. Din adı üstünde. Bazı şeyleri kabul edersiniz ve ondan sonra ona göre yaşamaya başlarsınız. O ilkelere göre hareket etmeye başlarsınız. O ilkeleri hayatınızda uygulamaya başlarsınız. Din buna denir.
Mümin o kimsedir. Mütedeyyin o kimsedir. Dinin, Allah'ın emir ve yasaklarını hayatında uygulayan, tatbik eden kişiye mütedeyyin denir. Dindar o kişidir. Ve biz dindarlığı ibadete indirgemenin çok büyük bir yanlış olduğunu konuşmuştuk burada. Çünkü böyle bir algı var. Dindar dendiğinde çok ibadet eden kişi akla geliyor. Bakınız burada başka şeyler söylüyor. Kur'an-ı Kerim dindarı tarif ederken başka bir şeyler söylüyor. Biz bu sonuca varıyoruz. Men amene billahi vel yevmil ahir. Allah'a ve ahiret gününe hesaba iman edenler ve buna göre yaşayanlar. Teoride iman etmiş olabilirsiniz. Teoride iman ettiğinizin ispatı pratikte, gündelik hayatta, sosyal hayatta kendini gösterir. İnsanın zihin dünyasında, duygu düşünce dünyasında neyi kabul ettiği, hangi ilkeleri kabul ettiği fiillerinden belli olur, amellerinden belli olur. Bu yüzden bir başka kavram takımı da innellezine amenu ve amilu salihatidir. İman edenler ve ıslah edici amel ortaya koyanlar. Bu da bir kavram takımı. Ne demek kavram takımı? Bu iki kavramı Kur'an-ı Kerim bazı kavramları sürekli yan yana zikrediyor. Bazı kavramları Kur'an-ı Kerim yan yana zikrediyor her yerde. Buradan bir mesaj vermeye çalışıyor. İmanın ispatı amellerdir demek istiyor. Teorideki inanç pratikte kendini gösterir. Pratikte kendini göstermeyen, sosyal hayatta, gündelik hayatta kendini göstermeyen inanç yoktur demek istiyor. Sarsıcı değil mi? Sarsıcı. Ama gerçek. Hakikat. Bunu konuşmazsak biz de bu hakikatin üstünü örtenlerden olmaz mıyız Allah muhafaza? Bunları dile getirmezsek, bunları köpürtmezsek, bunu gündem etmezsek, o zaman biz de bir takım hakikat üstünü örtücüler gibi olmaz mıyız? İslam böyle bir dindir. İslam bunları vaaz etmiştir. İslam'ın temel problemi muhatap kitlenin bu şekilde yaşıyor olmasıdır. Muhatap kitle böyle yaşıyordu. Ahirete inanmak istemiyordu. Hesaba inanmak istemiyordu. Hesap vermek istemiyordu. Fütursuzca, kontrolsüzce, bencilce var olan sistemlerini devam ettirmek istiyordu. Bu bir. İslam'ın ne olduğunu buradan anlıyoruz. Bu bir. İkincisi, muhatap kitle, Mekke müşrikleri, müşrik Mekke insanları şunu söyleyebilirlerdi. Bizden teorik olarak ne istiyorsun? Nasıl inanalım? Böyle inanın. Tamam deyip, nasıl istiyorsan öyle davranalım, öyle inanalım deyip eğer sadece teorik bir din olsaydı, yani düşünce demek istiyorum. Bir takım düşünceler, inanç, itikat, kuru itikat. İtikat zaten kurudur, cansızdır, kağıt üzerindedir. Bu yüzden itikat kelimesini özellikle kullanıyorum. Kağıt üzerindeki maddelere itikat diyoruz biz. İmana dönüşmesi başka bir şeydir. İtikadın imana dönüşmesi gibi bir mefhum vardır. İtikat imana dönüşür.
Kağıt üzerinde bir takım itikadi maddelerin kabul edilmesinden ibaret olsaydı İslam dini, bunu kabul ederlerdi. Ne dediler? Mekke'nin idaresini sana verelim. Ne istiyorsun? Mekke'yi yönetmek, idare değil mi? Makam, mevki, iktidar. Buradan bunu anlayabiliriz. Güç. Bunu sana verelim. Sonra Mekke'nin hazinelerini de sana verelim. Sonra Mekke'nin en güzel kadınlarını da sana verelim. Yeter ki bu işten vazgeç. Güneşi sağ elime, ayı sol elime verseniz ben bu davadan vazgeçmem. İşte burada bir duruş var, burada bir mesaj var. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Mekke müşrikleri bu kadar şeyi verdiler. Nasıl inanmamızı istiyorsun? Söyle öyle inanalım diyemezler miydi? Neyi kabul etmemizi istiyorsun? Söyle kabul edelim de bizim yakamızı bırak, bu işin peşini bırak diyemezler miydi? Pekala derlerdi. O zaman burada ne anlaşılıyor? İslam dini sadece kağıt üzerindeki bir takım maddelerin kabul edilmesine ibaret değildir. Bize ezberletilen var ya, amentu billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi ve yevmil ahiri. Sadece bunu ezberlemek, Allah'a inandım, meleklere inandım, kitaplara inandım demekten ibaret olsaydı Mekke müşrikleri bunu söylerlerdi. Pekala. Söylerlerdi ve hayatlarına devam ederlerdi. Bakınız ne diyor? La ve hum bil ahireti hum kafirun. Ahireti, hesabın üstünü örtüyorlar. Yusuf peygamber zindandaki iki arkadaşının gördüğü rüyasını tabir ediyor. İlk cümlesi bu. Rüyanızı tabir edeceğim. Ancak öncelikle şunları bilmelisiniz. Ben Allah'a inanmayan ve hesap gününün üstünü örten bir milletin, bir kavmin dinini reddettim, terk ettim. Yusuf peygamber bu sure nazil olurken, nazil olduğunda muhataplarına da bir mesaj veriyor takdir edersiniz ki. Birinci mesajı muhataplarına veriyor zaten. Bu kıssa, bu sure nazil olurken ilk amacı muhatap kitlesini değiştirmek ve dönüştürmek. Dolayısıyla bu ifade burada boşuna yer almıyor. Bu ifade burada boşuna yer almıyor ve muhatap kitlede bir takım davranışlar, duygu ve düşünce dünyasındaki değişiklikler, davranış dünyasında da bazı dönüşümler murad ediyor. Öyle değil mi? Bir mesaj muhatabını değiştirmek ve dönüştürmek ister. Kur'an mesajı da muhataplarını, 1400 sene önce onları, 1400 sene sonra da bu mesaja muhatap olan bizleri değiştirmek ve dönüştürmek istiyor. Allah'a inanmayan, ahiretin üstünü örten bir kavmin dinini terk ettim.
Böyle din olmaz demek istiyoruz. Böyle din olmaz. Bu ne demek? İslam dini böyle bir dindir. Sadece duygu düşünce dünyasında, teoride, fikir dünyasında bazı maddelerin alt alta yazılıp kabul edildim, iman ettim demeden ibaret olmadığını, din denen şeyin kişinin hayatında kendini, davranışlarında kendini göstermesi gerektiğini, kişinin kontrollü davranmasında, hesap gününü gözeten bir davranış ortaya koymasında, yaşantısını, davranışlarını, hayatını buna göre dizayn etmesinde kendini gösterir. Dindar o kişidir. Bu sözümde ısrar ediyorum. Yine ibadetlerde kendini göstermez. Zekat hariç. Çünkü nispeten kolaydır. Bir öfke anında kişinin kendine hakim olması sarp yokuş diyor. Cimriliğin insanı ele geçirdiği o anda menfaat duygusunun, gelecek kaygısının, yarın kaygısının insanı zaten sürekli ele geçirmiştir bu kaygı. Böyle bir kaygının zirve olduğu bir anda yetimi gözetmesi, düşkünü gözetmesi buna sarp yokuş diyor. Salat için sarp yokuş demiyor. Dikkat ediniz. Bunun için sarp yokuş diyor. Ve 11 sene namaz farz kılınana kadar bunlardan bahsediyor. Bu da İslam'ın ne olduğunu bize anlatıyor. Bütün bu ayetler gibi bu husus, bu detay da İslam'ın ne olduğunu bize anlatıyor. Çünkü ibadet eden bir kavim vardı muhataba olarak. La yu'minune billahi ve hum bil ahireti hum kafirun. İnkar eden, Allah'a inanmayan ve ahiretin üstünü örten, ahireti inkar eden bir dinin, bir kavmin dinini terk ettim. Rüyanızı tabir edeceğim ama önce bunu bilmelisiniz. Ve teba'tu millete âbâi İbrahim, İshak ve Yakub. İbrahim, İshak ve Yakub atalarım, bu atalarımın dinine tabi oldum. Bunlar böyle bir din üzerindeydi. Allah'a iman ederler, hesap gününü de gözetirler. Hesabı gözetir bir hayat yaşarlar. Zaten dindarlık böyle olur. Allah'a iman, ahireti gözetmekle gerçekleşir. Hesabı gözeten kişi Allah'a inanıyor demektir. Bu husus az önce yarım kaldı. Kavram takımı dedik ya, Allah'a ve ahiret gününe. Men amene billah vel yevmil ahir. Yan yanadır. Aynı şeyden bahsediyor. Allah'a inanan hesap gününe inanıyor demektir. Allah'a iman hesap gününe iman demektir. Hesabı gözeten kişi Allah'a inanıyor demektir. Hesabı gözetiyormuş gibi yaşayan kişiden, onun o yaşantısından biz onun Allah'a inandığını çıkarırız. Allah da buna değer veriyor. Allah da düşünce dünyasında, duygu dünyasında bazı alt alta maddelerin kabul edilmesine değer vermiyor. O maddelerin günlük hayatta, sosyal hayatta, davranışlarımızda, nefsimize hakim olma konusunda tatbik edilmesine değer veriyor. Bu yüzden iman edenler ve ameli salih ortaya koyanlar. Bu da bir başka kavram takımı.
İmanın doğal tezahürüdür. Islah edici ameller, salih ameller, güzel davranışlar. Yine ibadet deniyor. Güzel davranışlarda, kendine hakim olmada, diğerini gözetmede, insanlığı, kamu yararını gözetmede. Kamu Allah'ın mülküdür. Allah'ın mülkünü gözetmede kendini gösterir. Allah'a olan inanç, Allah hassasiyeti kendini burada gösterir. Kamuya dair bir hassasiyetimiz varsa, kamu malı, kamu yani bütün var olan her şey, ardullah, lehu ma fis semavati ve ma fil ard, lehul mulku ve lehul hamd. Mülk, yeryüzünde mülk namına ne varsa, canlılar namına ne varsa onlara karşı gözettiğimiz hassasiyet Allah'a imanın tezahürüdür. İman orada belli olur. Mütedeyyin o insandır, dindar o insandır, ona denir dindar. Hesap vereceğine inanır bir yaşam tarzı böyle gerçekleşir. Kişinin kendine hakim olması hesaba inandığının alametidir. İslam böyle bir dindir. مَا كَانَ لَا اَنْ نُشْرِكَ بِاللّٰهِ مِنْ şey. Bana herhangi bir şeyi ortak koşmamız caiz olmaz. Benim için Allah'a ortak herhangi bir şeyi koşmamız caiz olmaz. Atalarım İbrahim, İshak ve Yakup'un dini böyledir. Onlar birinci maddede Allah'a inanıyorlardı. Yu'minune billah. Sonra ahireti de kabul ediyor ve gözetiyorlardı. Yani ahireti kabul ettim. Amentu billahi ve melâiketihi ve kütübihi ve yevmil ahiri. Ahiret gününe de iman ettim söz değildir yani davranıştır. Sözden anlaşılmaz. Ahirete iman ettim, amentü maddesi sözlü olmaz, davranışlı olur. Davranıştan kendini belli eder zaten. Kişinin arabasını park ederken bile trafikte bir başkasını rahatsız etmeme hassasiyetiyle, apartmanda komşusunu rahatsız etmeme, gözetme hassasiyetiyle bile kendini gösterir. Öyle değil mi? Neredeydi? Bir ilimizde bir kadın ölüyor. 8 sene. Böyle bir rakam vardı. Yanlış mı hatırlıyorum? 7-8 sene, 10 sene sonra komşuların haberi oluyor. Bizim ülkemizde yaşandı bu. Bunun örnekleri çok. Yani tek başına yaşayan bir ihtiyar kadın vefat ediyor. Yıllar sonra ya burada böyle biri vardı. Ne oldu, ne bitti diye kapısı çalınıyor polisle birlikte. İskelet kemik kemik olmuş. Şimdi bu ortamda, böyle bir yerde, böyle bir apartmanda, böyle bir mahallede ne kadar ibadet edersek edelim. Bütün namazları tam vaktinde kılalım. Hiçbir orucu kaçırmayalım. 5 vakitte 5 vakit ekleyelim. Allah'ın istediği bir şekilde yaşamış olur muyuz? Bu hassasiyet, yani böyle bir davranış, kapı komşusu apartmanında birisi ölüyor, 8 sene sonra haberi oluyor. Bu yaşayış tarzı İslami mi? Burada hesabı gözetmekten bahsedebilir miyiz? Burada bir hesabı gözetme var mı?
Hesap gününü gözetme bir maddeyi kabul ettim sözünden ibaret değil. Davranışlarda kendini gösterir. İşte trafikte kimseyi rahatsız etmeyeyim, kimsenin hakkına girmeyeyim, komşumun hakkına girmeyeyim, komşumu gözeteyim. Mahallede, aynı mahallede yaşadığım insanlar ne oluyor, ne bitiyor? İşte şu cuma namazı bile aslında cuma namazı için camiye çağrıldığınızda camiye gelin demek. Bugün biraz bu gerçekleşmiyor ama cuma namazı çıkışında oturmamız, bu mahallede ne oluyor, ne bitiyor, kimin hastası var, kimin derdi var diye bir konsorsiyum oluşturmamız ve mahalle sakinlerinin derdine derman olmaya çalışmamız, birbirimizin haliyle hemhal olmamızla tamamlanır cuma namazı. O iki rekat farzı kılıp hutbeyi dinlemekle tam tamamlanmaz. Ben söylemiş olayım da Allah indinde en azından derim ki Ya Rabbi ben dile getirdim. Cumanız mübarek olsun. Önümüzdeki hafta buradan devam edelim inşallah. Lillahi Teala Fatiha.